Merhaba çocuklar. Yine bir bölme işlemi problem çözümüyle birlikteyiz. Evet çocuklar, bugünkü problemlerimiz biraz daha farklı olacak. 30 yumurtanın 2 tanesi kırıldı. Dikkat ediyor musunuz çocuklar? 30 yumurtanın 2 tanesi kırıldı. Bakın buraya dikkat çekmek istiyorum. Kalan yumurtalar her gün eşit miktarda tüketilerek 4 günde bitirildi. Bakın 4 günde bitirildi. Buna göre bir günde kaç yumurta tüketmişlerdir? Evet, bir aile 30 yumurtanın 2 tanesi kırıldıktan sonra kalan yumurtaları her gün eşit miktarda tüketerek 4 günde bitirmişler. Buna göre bir günde acaba kaç yumurta yemişler? Şimdi çocuklar, biliyorsunuz ki çocuklar, 30 yumurtanın 2 tanesi kırıldığında bu yumurtalarda bir azalma söz konusudur, değil mi? O zaman kırıldıysa eğer burada ne yapılmıştır? Bir işlem olarak çıkarma işlemi yapılmıştır. Öyle değil mi çocuklar? Burada bir çıkarma işlemi yapılmıştır. Şimdi bu çıkarma işlemini burada ne yapalım? Bir gösterelim. Daha sonra ise ne yapılmış? Paylaştırılmış. Yani 4 güne eşit olarak paylaştırılmış. O zaman demek ki burada bizim iki işlem yapmamız gerekiyor. Önce kalan yumurtaları bulmak için çıkarma işlemi yapmamız gerekiyor. Daha sonra da 4 günde acaba her bir günde kaç yumurta tükettiklerini bulmak için de bölme işlemi yapmamız gerekiyor. Önce 30 yumurtanın 2 tanesi kırıldıktan sonra geride kalan yumurtaları bulalım. Ne yapacağız çocuklar bunun için? 30'u 30'dan kaç çıkaracağız çocuklar? 30'dan 2 çıkaracağız değil mi? Ne yapıyoruz? 30'dan 2'yi çıkarıyoruz. 30'dan 2 çıkarsa kaç kalır? 30'dan 2 çıkarsa tabii ki 28 kalır. Ne yapacağız şimdi? 28 kaldı yazıyoruz değil mi? 28 yumurta kaldı. Buraya ne yazacağız? Her zamanki gibi sonuç ne bulduksa onu yapıyoruz değil mi? Evet, yumurta kalır dedik. Bunu yaptık. Şimdi bu yumurta kalan yumurta olmuş oldu. Şimdi bu kalan yumurtayı 4 güne paylaştıracağız. Kalan yumurta kaç tane? 28. Ne yapıyoruz? 28'i yazdık. Kaç güne paylaştırılacak? 4 güne. O zaman bölen sayı 4. 28'in içinde kaç tane 4 var? Ne yapacağız şimdi tekrar? Sayıyoruz değil mi çocuklar? Dörder dörder sayıyoruz. Birlikte sayalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28. Kaç tane sayma yaptık? 7 tane. O zaman buraya 7 yazıyoruz.
Hemen çarpıyoruz. 7 kere 4 ya da 4 kere 7. 28 yapar. Saydık zaten, biliyoruz. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Çıkarmayı gerçekleştiriyoruz. Acaba geride kalan olur mu? Evet, 8'den 8 çıkarsa 0 kalır. 2'den 2 çıkarsa 0 kalır. Bitti mi problemimiz? Tabii ki bitmedi. Ne bulduğumuzu yazmamız gerekiyor değil mi? Evet, neydi bu? 28 yumurtayı 4 güne eşit olarak paylaştırdıklarında bir günde 7 yumurta tüketmişlerdir. Evet, ne yazacağız buraya biz şimdi o zaman? 7 yumurta, değil mi çocuklar? 7 yumurta tüketir. Tüketir dememiz yeterlidir. Tüketirler diyelim. Evet. Çocuklar işte böyle hatalar olabiliyor. Bunlar gayet normal. Herkes hata yapabilir değil mi çocuklar? Evet. Evet, 28 yumurtayı 4 güne eşit olarak paylaştırdığımızda bir günde 7 yumurta tüketirler diyoruz. Evet çocuklar. Şimdi devam edelim yine. Evet, yine bir arkadaşımız Derin. Derin'in 5 günde hayat bilgisi dersinden 15 soru, matematikten 30 soru çözmesi gerekiyormuş. Soru çözmeyi seven bir arkadaşımız. Evet, Derin'in 5 günde, evet 5 günde yapacak bunları Derin. Hayat bilgisi dersinden 15 soru, matematik dersinden de 30 soru çözecekmiş. Derin bir günde kaç soru çözmelidir? Şimdi çocuklar burada Derin'in çözeceği hayat bilgisinden olan sorularla matematik dersinden olan soruları bir araya getirmemiz gerekiyor. O zaman ne yapacağız biz buraya bir işlem yapacağız. Hangi işlemi yapacağız? Önce biz buraya bir toplama işlemi yapmamız gerekiyor çocuklar. Evet, buraya bir toplama işlemi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Toplama işlemi yaptıktan sonra ise her gün kaç soru çözmesi gerektiğini bulmak için ne yapacağız? Bir bölme paylaştıracağız günlere. Onu 5 güne paylaştıracağız. O zaman önce toplamamızı yapalım. Birlikte hemen. Evet, 30 soru matematikten 30'u yazıyoruz. Kaç soru hayat bilgisinden? 15 soru değil mi? 15 soru da hayat bilgisinden. Şimdi topluyoruz çocuklar. 30, 15 daha kaç yapar? Hemen bildiniz bence siz bunu. 30, 15 daha 45 yapar değil mi? Bakın 5, 0 daha 5, 3, 1 daha 4, 45 soru. Demek ki arkadaşımız kaç soru çözecekmiş? Toplamda 45 sorusu varmış değil mi çocuklar? O zaman şöyle 45 soru toplam sorusu budur. Evet.
Evet, yanlış yere gitti. 45 soru çözecek. 45 soruyu şimdi biz 5 güne paylaştıralım. Değil mi? 45'i yazıyoruz ve 5'e böleceğiz. Çünkü 5 güne paylaştırılacak. 45'in içinde kaç tane 5 vardır? Sayıyoruz çocuklar beşer beşer. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Kaç tanedir? 9 tanedir. 9 kere 5, 45 çarptık. Hemen biliyorsunuz çarpıyoruz değil mi? Artık öğrendik onu. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Çıkarmayı gerçekleştiriyoruz. 5'ten 5 çıkarsa 0, 4'ten 4 çıkarsa yine 0. İşlemimiz bitti mi? İşlemimiz bitti ama sonuca ulaşamadık henüz. Çünkü ne bulduğumuzu yazmamız gerekiyor. Evet, Derin 45 sorunu 5 günde eşit miktarda çözmek istiyorsa eğer bir günde kaç soru çözmesi gerekir? Evet, bir günde 9 soru. Çok basit. Ne kadar kolaymış bu 45 soruyu çözmek değil mi çocuklar? 9 soru çözmelidir yazacağız değil mi? Çoğu soru çözmelidir. Evet, böylece bir problemi daha ne yaptık? Bitirdik. Şimdi gelsin sıradakiler. Evet, Tamer arkadaşımız annesinin yaptığı 26 tane kurabiyenin 5 tanesini yedi. Afiyet olsun Tamerciğim. Ve ne yaptı Tamer? Bitti mi? Problemimiz bitmedi. Düşünüyoruz değil mi çocuklar? Problem okunurken mutlaka düşünerek hareket ediyoruz. Şimdi Tamer annesinin yaptığı 26 tane kurabiyenin 5 tanesini yedi. Kalan kurabiyeleri 3 arkadaşına eşit olarak paylaştırdı. Tamer her bir arkadaşına kaç kurabiye vermiştir? Şimdi hemen anahtar kullanmayı öğrenmiştik değil mi? Okurken mutlaka üzerine işaretliyorduk. Şimdi Tamer 26 tane kurabiyenin 5 tanesini yiyince kurabiyelerde bir azalma söz konusu oldu değil mi? Biz hangi işlemi yapmalıyız şimdi kalan kurabiyeleri bulmak için? Çünkü paylaştığı kalan kurabiyelerdir. Hangi işlemi yapmamız gerekiyor buraya bizim? Evet çocuklar. Çıkarma işlemi değil mi? Ne yapıyoruz buraya? Çıkarma işlemi yapıyoruz. Onun için de şöyle biraz bunu büyütelim, görülsün. Evet, şöyle bir de kırmızıyla koyalım. Evet, kalanı bulmak için ne yapıyoruz? Çıkarma işlemi yapıyoruz. Paylaştırma işlemi ise neydi çocuklar? Bölme işlemi değil mi? Bölme işleminde paylaştıracağız. O zaman önce işlem sırasına göre problemimizi çözmeye başlayalım.
Evet, Tamer'in annesi kaç kurabiye yapmış? 26 tane kurabiye. Çok da güzel olduğuna eminim. 26 tane kurabiye yapmış. Ve Tamer bunlardan kaç tanesini yemiş? 5 tanesini yemiş değil mi çocuklar? 5 tanesini yemiş. Şimdi 26'dan 5 tanesi yenince geride acaba kaç tane kalmıştır? 26'dan 5 çıkaracağız değil mi? Ne yapıyoruz? 6'dan 5 çıkarsa 1 kalır. Onu birliklere yazıyoruz. 2'den de çıkan yoktur. O zaman bu da 2'dir. Yani 21 tane nesi kalmış? Kurabiyesi kalmış değil mi? O zaman paylaştıracak olduğu da 21 kurabiye. Ne yazıyorum ben buraya şimdi o zaman? Kurabiye diye yazıyorum. Ne buldumsa onu yazmam gerekiyor. Şimdi 21 kurabiyeyi artık arkadaşlarına paylaştıracak. Kaç arkadaş paylaşacaklar bakın? 3 arkadaş. Onu da netleştirelim şöyle. 3 arkadaş paylaşacak. O zaman çocuklar ne yapacağız? 21'i 3'e böleceğiz. Evet, bölünen 21 kurabiye. Bunu paylaşacak olan kişilerse 3 kişiler. Şimdi ne yapıyoruz? Her bir arkadaşına kaç kurabiye vermesi gerektiğini buluyoruz. 21'in içinde kaç tane 3 var? Çocuklar kaç tane 3 21 yapar? 7 tane değil mi? Artık saymayalım isterseniz ya. Çok yorulduk saymak. Gerçekten çok uzun zamanımızı alıyor. Siz de bir an önce şu çarpım tablosunu öğrenin. Bu zahmetten kurtulun. Evet, 21'in içinde 3, 7 tanedir. Buraya ne yazıyorum? 7 yazıyorum. 7 kere 3, 21. Sonucu buraya yazıyorum. Ve şimdi çıkarma işlemini gerçekleştiriyorum. 1'den 1 çıkarsa 0, 2'den 2 çıkarsa 0. Bitti mi işlem? Bitmedi. Son noktaya geldik. Tamer 21 kurabiyeyi 3 arkadaşına paylaşırsa her bir arkadaşına 7 kurabiye vermiştir. Evet, ne yazıyoruz? 7 kurabiye vermiştir. Böylece Tamer'in annesinin yaptığı lezzetli kurabiyeleri 3 arkadaşıyla paylaşarak onların da bu lezzeti tatmalarını sağlamıştır. Teşekkür ederiz Tamer. Devam edelim şimdi, sıradaki soru gelsin. Evet, sıradaki soruya geçtik. Evet, sağlıklı yiyeceklerden sağlıklı, bize vitamin, mineral, her türlü desteği veren meyveler, sebzeler. İşte size bir meyve. Elma değil mi çocuklar? Elma çok lezzetli bir meyvedir. Sağlıklıdır, yiyelim. Evet, 3 kilogram elma 18 liradır.
3 kilogram elma 18 liradır. Buna göre 1 kilogram elma kaç liradır? Şimdi çocuklar burada şöyle düşünmemiz gerekir aslında, değil mi? 3 kilogram alıyoruz ve 18 lira veriyoruz. 1 kilogramı kaç liradır? O zaman bu 18'in içinde 3 tane kilogram olduğuna göre her bir kilogramın fiyatını bulmak için 18'i 3'e bölmemiz gerekiyor. Ne yapıyoruz şimdi? Burada toplam fiyat 18'dir. Birinin fiyatını bulmak için bunun içinde 18'in içinde 3 kilogramın parası olduğu için 3'e bölüyoruz çocuklar. Şimdi 18'in içinde kaç tane 3 vardır? Sayıyoruz. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Kaç sayma yaptık? 6 sayma yaptık. Ne yapıyoruz buraya? 6 yazıyoruz. 6 kere 3, 18. Kaç tane 3 18'miş? 6 tane 3 18'miş. 18'i yazıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz çocuklar? Çıkarma işlemiyle probleme sonuna doğru yaklaşıyoruz. 8'den 8 çıkarsa 0, 1'den 1 çıkarsa yine 0. Şimdi ne yapıyoruz? Son noktaya geliyoruz. Evet. 3 kilogram elma 18 liraysa 1 kilogram elma kaç liraymış çocuklar? 6 liradır. Evet. Ne yazıyoruz? 6 liradır yazıyoruz. Evet. Böylece bir problemi daha bitirdik. Artık daha hızlı olacaksınız çocuklar. Daha hızlı değil mi? Bunun için birinci amacımız nedir? Çarpım tablosu. Evet. Devam edelim. Ben ve iki arkadaşım 18 misketi eşit şekilde paylaştık. Her birimize kaç misket düşer? Misketin ne olduğunu biliyoruz değil mi çocuklar? Bilye. Çocuklar bir arada eskiden çok oynarlarmış bunu. Siz de bugünlerde evde ailece oynayabileceğiniz bir oyun aslında deneyebilirsiniz. Evet. Ben ve iki arkadaşım. Ben ve iki arkadaşım dediğimizde bir ben varım, bir de iki tane arkadaşım var. Görüyor musunuz? Biz kaç kişi oluruz o zaman çocuklar? Ben bir, iki de onlar. Kaç olur? 3 olur değil mi? 3 arkadaş paylaşıyoruz yani. 18 misketi paylaşıyoruz. O zaman ne yapacağız? 18'i 3'e paylaştıracağız. Her birimize kaç misket düştüğünü de bulacağız. Ben ve iki arkadaşım dediğimize göre ben de arkadaşlarım da. Ben bir, iki de arkadaşım 3 eder. Öyle değil mi? O zaman ne yapıyoruz? Ben 1, 2 de arkadaş 3 yaptı. 3, 18'i 3'e böleceğiz. O zaman bölünene ne yazıyoruz? 18 yazıyoruz. Bölen sayı ise 3 çünkü 3'e paylaştırılacak. 18'in içinde kaç tane 3 vardır?
Çocuklar kaç tane 3 18 yapar? Ne yapıyoruz? Üçer üçer 18'e kadar sayıyoruz. Saydığımızda 6 tane olduğunu görüyoruz. Evet, buraya 6 yazıyoruz. 6 kere 3. 6 kere 3 18 yazdık. Şimdi ne yapıyoruz? Çıkarma işlemini yapıyoruz. 8'den 8 çıktı, 0 kalır. 1'den 1 çıktı, yine 0 kalır. Yine son noktaya geliyoruz. Evet, 18 misketi ben ve iki arkadaşım paylaştığımızda her birimize 6 misket düşer diyoruz çocuklar. 6 misket düşer. Böylece çocuklar problemi artık son noktayı koymuş oluyoruz. Problem çözerken nelere dikkat etmemiz gerektiğini daha iyi anladık değil mi çocuklar? Sizler akıllı çocuklarsınız. Nasıl davranmanız gerektiğini bilirsiniz. Ödevlerimizi zamanında yaparak, sağlıklı beslenerek, sağlıklı kalarak daha iyi, daha mutlu bir hayatımız olur çocuklar. Başarılar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.